Herkese merhaba sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Çok ilginç bir şey çekiyoruz. Ne acaba, ben onu bilmiyorum. Ama çok değişik bir video olacak. Umarım abone ve like atmayı unutmazsınız. Ve hoş, ben ne diyorum ya? Ve iyi seyirler. Of ya, çok fakirim. Üstümde bunlar var. Alayım bari şunları. Ulan bir toprak var. Ne yapsam bile bilmiyorum. Of ya. Of. Ne leş gibi bir şeylerim var ya. Üstümü giyeyim bari. <laughs> Of ya. He? Lan ben bu yanlış geldim lan. Ulan topraklar yok oldu. Vay be. Ulan çok ilginç. Biz çak çak. Çak çak etti bir şey. Hemen gitmeliyim gerek. Of ya. Ne yapsam? Oradaki ne lan? Oradaki ne? Vallahi oradaki ne? Oradaki ne lan? Oradaki ne? Oradaki ne? Bu düşündüğüm şey mi? Ho holey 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 ho holey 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 holey. Yes. Bu taşlar bir şey gösteriyor. Ne acaba? Neyi? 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 Ulan bu usta şey tıkır taş ya. Düşersin vallahi. Acımaz düşer. Vay. Ana bu ne? Bir test daha. Oo, oo, mercimekli ekmek. Batı batı. Batı lan. Aa, çok güzelmiş. Ulan ben bu yanlış geldim la. Ben bu yanlış geldim. Bak vallahi çözmeye başladım. Ulan bunu kim yapıyorsa o diyecek. Aa. Tıkır taş çıktı. Ulan buradan bir çıkayım. Hemen. Orada bir ev mi var? Hemen gideyim, geç oluyor ya.
Hemen git lan. Aa. Flint aldım yani tıkıltı. Lan benim İngilizcem çok iyi değil ya. İngilizce bile diyemiyor. Altın blok. Bu ne demek ya? Vallahi hiç bilmiyorum. Hiç kimse de yaşamıyor. Ana. Ana. Aa, yatakta varmış. Bir yatayım. Şunu bir açayım ya. Yok yok, testimi koyayım. Oo, yes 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 yes. Aha, çok güzel. Çok güzel eşyalar çıktı. Al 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 al. Ulan eskiden hiç öyle güzel eşyalarım yoktu ama şimdi var. Yes yes yes. Al hepsini ya. Zengin oldum, zengin oldum. Nay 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 nay. Koy şunları bir testeli. Kokuşmuş şeyleri. Çok da güzel he. Şurada şunu da alayım. Bir tane daha yiyeyim ya. Lan yiyemiyorum. Ulan ne oluyor? Ye lan. Ye ye. Ye. Ha, yedim. İyi ki yedim ha. Bu elmada bir şeyler var ama ne? Bir bakayım. Of, ben bu oyuncu geldim ya. Of kafam. Of, çok kötü acıyor. Ah. Ah. Of, biraz kaçayım. Ulan neredeyim? Hey inek kardeş. Ulan risalem gitmiş. Hayır. İnek kardeş, sen ne salın nerede olduğunu gördün mü? Mü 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 mü. Ulan sen hiç cidden anlamazsın. Hatta konuşmadan da ben buraya açılacağım. Yakınlarda bir yerdeyim sanki. Ay atlayamadım. Başlarım buna da. Ulan. Evim. Evim yanmış. Hayır. Niye? Of ya. Evin haline bak. Evimin haline bak ya.
O zaman birazcık havuzda yüzeyim bence. Hadi yüzeyim bir. Lan. Lan. Eşyalarımı çıkartayım da. Öyle bir yüzeyim ya. Hadi yüzeyim bir rahatlıkla. Yüz yüz bitmez. Yüz yüz bitmez. Dit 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 dit. Yüz yüz bitmez. Ulan bir ismini çekiyor. Hadi yüzmeye hazırım. Kim ya? Bakayım ya. Lan. Bak bakayım. Oh. Ay ya. Of ya. Ayağım iyileşti. Ana ayağım. İyileşmiş. Şimdi her şeyi hatırlıyorum. Bunu yapın. Bu lanet bir ev. Bu Herobrine. Herobrine git. Git. Git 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 git. Git kırılmıyor. Olmaz bir şey beni çekiyor. Aa, çekiyor beni. Çekiyor. Çekiyor. Hayır. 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 Olamaz, görünmezlik ismi şey Herobrine. Sonun geldi Ali Osman. Ölmeye hazır mısın? Hayır, sensin o. Hayır. Hayır. Olamaz. Yürü git lan. Sana da ihtiyacım yok. Herkes kullanıyorsun. Olamaz. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Böyle tarz videolar hemen like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz ve bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. İkinci bölümde ne olacak? Ben ikinci bölüm çıkmayacaktı. Ve selam ve bay bay. Ulan ben sana demedim.